Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel ve başarılı oyuncu Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Güzel oyuncu her verdiği pozda paylaştığı fotoğraflar tüm hayranların sevgisini bir daha kazanıyor. Herkes tarafından çok seviliyor. Güzel oyuncu Çukur dizisinden sonra Bizi Ayıran Çizgi dizisinde Ozan Dolunay'la birlikte partnerlik yapıyor başrolde. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.